Kayseri'ye baktığın zaman Ecemiş fayı var, Sarız fayı var.
Hocam bir son dakika daha var, yine deprem.
Yani evet.
Antalya'da dört virgül beş büyüklüğünde bir deprem e, meydana gelmiş.
Antalya'nın neresinde?
Akdeniz diyor, Gazipaşa, e, Antalya.
Ha.
E, evet Akdeniz herhalde açıklarında
Akdeniz'de o. O o Kıbrıs e, Helen yayı üzerindedir. Ben Antalya'da da böyle bir konferans verdiğim zaman yeri gelmişken Antalyalılar da tamamen yanlış bir algının içerisinde. Hatta kısmen konuştum bazı resmi olan belediye yetkilileri de. Antalya'da deprem olmaz, Antalya'da fay hattı yok. Külliyen hata, yanlış. Antalya'nın o ova kesiminde, travertenlerin olduğu yerlerde vesairede canlı, Antalya'nın altından geçen canlı fay yok.
karadan geçen.
Ha, karada can diyor yok, karada karayı konuşuyorum.
O yok ama deniz.
O kesimde yok ama çevreleyen dağlık alanın tümü faylı. Doğusu da faylı, batısı da faylı, kuzeyi de faylı. Ve üstelik de o fay kuşakları yedi ve üzeri deprem üretecek potansiyelde ve çoğu da yüz kilometreden daha yakın Antalya'nın merkezine, elli altmış kilometre falan. Dolayısıyla o hatlarda olacak büyük bir deprem Antalya'yı etkiler. Ve Antalya'nın zemini traverten bölgeleri hariç batı kesimlerinde, doğu kesimi alüvyon ve kumlu kesimler.
Evet.
Ki çok yani deprem dirençsiz kesimler. Onun için Antalya çok dikkatli olmalı. Öyle her yere gökdelenler dikmemeli. Özellikle doğu kesiminde alçak yapıları, yatay mimariyi, özgün mimariyi tutmalı, ağır binalardan kaçmalı ve deprem bölgelerine yakın, yani hem batı, kuzey ve doğu çember altına alınmış yani canlı faylarla.
Her tarafında.
Evet, oralarda özenli olması lazım.
Peki periyotları e, onların belli mi, var mı?
Ha, şimdi ona gelince bakın bizim en büyük sorunumuz o. Mesela şimdi bugün bunu İzmir'de yapılıyor. Yani işte dokuz Eylül Üniversitesi, e, ODTÜ falan, yani İzmir Belediyesi benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi META da bu işi yapıyor, AFAD da bu işi yapıyor. Ve benim önerim mesela bu iş AFAD tarafından META'ya havale edilmeli. META'nın önemli bir kesimi sırf bu işi yapmalı. Eminim de yapıyorlar. E, bu canlı fayların üzerinde çalışarak özellikle tarihsel ve Paleosismolojik çalışmaları yapmak suretiyle bu fayların depremselliklerini, özelliklerini, enini, boyunu, derinliğini, tekerrür periyodunu, deprem üretme kapasitesini ayrıntılı olarak bizzat, yani öyle bilimsel çalışma gözüyle değil, hayat memat meselesi gibi bu projeleri yürütmek suretiyle, anladığım kadarıyla TÜBİTAK da bu projeleri özellikle destekliyor. Bu da bir çok doğru yaklaşım. Millet olarak bu fayların bütün künyesini, canlı fayların ortaya koymak, özellikle tekerrür periyodunu çıkartmak lazım ki onun üzerine daha doğru şeyler söyleyebilelim. Bunun şimdi biz çoğunu bilmiyoruz. Sen emin ol, şimdi böyle bu kadar deprem konuşuyoruz ya. Şimdi siz zannediyorsunuz ki Türkiye'nin her yerinde harıl harıl yer bilimciler, jeolog, jeofizikçiler deprem araştırması, fay araştırması yapıyor değil mi? Hayır. Yemin ediyorum bir elin parmağını geçmez.
Bu kadar e,
Evet, bu kadar konuşmaya rağmen araştırma yok, çalışma yok. Güçlü bir destek yok, irade yok, görevlendirme yok. Bugün fay kuşaklarının hemen hemen çoğu yerinde yer bilimleri fakülteleri var, yer bilimleri bölümleri var. Ya devletin o adamları desteklemesi, el üstünde tutması lazım. Yani projelerle bunları, bu problemlerin üzerine sürmesi lazımken çocuklar jip parası bulabilmek için neler yapıyorlar ya?
o kadar.
Evet, yani ben biliyorum, benim de ekibim, arkadaşlarım, öğrencilerim var arazide. Çektikleri sorunları biliyoruz. Devlet örgütlü olarak yer bilimleri bölümünü, jeoloji ve jeofizik, bu jeomorfoloji neyse bu bölgede ciddi projeler vermek suretiyle TÜBİTAK bunu desteklemeye çalışıyor ama yeterince oluyor mu? META'yı bizzat görevlendirerek biz artık Türkiye'deki her cin, cins, canlı fayın ne zaman ne büyüklükte deprem üretebilir, üretirse ne kadar etki alanı olabilir, şiddeti ne olur, ona yakın yer bilimlerine, o oraya yakın e, yerleşim alanların ne kadar etkileniri belge belge ortaya koymamız lazım ya.
Bundan değerli bir e, bilgi olabilir mi?
Evet ya, bundan daha değerli çalışma olmaz.
Yani bilim insanları bunu yapabiliyorken.
Bence Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli, devletinin en önemli projesi olması gerekirken düne kadar bizim bakanlıklar bunlara bakmıyordu bile ya. Bak size bir şey söyleyeyim. Yani yine kızacaklar ama ben kimseyi kızdırmak için demiyorum.
Biz D P T'ye ve TÜBİTAK'a bir proje verdiğimiz zaman reddettiler. Benim başkanlığımda yürüteceğimizi söylediğimiz projemiz neydi biliyor musun? Projemiz şuydu. Reddettiler. Niye reddettiler biliyor musun? Usulen biz yanlış yere yanlış şey vermişiz güya. Yanlışsa düzelt.
Düzeltin.
Dediğimiz şuydu. Doğu Anadolu fayı uyanacak. Aynen tabir bak. Doğu Anadolu fayı.
Bu altı Şubat'tan önce oluyor.
Evet, bu dediğim iki bin beşte veya iki bin on, iki bin onda özür dilerim. iki bin onda uyanacak ve bu fay çalışırsa çok büyük yıkıma neden olur. İnsan kaybına neden olur. Bizi desteklerseniz Doğu Anadolu fayınca olacak depremlerin büyüklüğünü, şiddetini, şuyunu, buyunu biz hesaplayacağız ve yerel yönetimlere nasıl önlem alacaklarını önceden söyleyeceğiz dedik ya. Buna rağmen D P T de reddetti, TÜBİTAK da reddetti.
on üç yıl önce siz bu çalışmayı yapacaktınız.
Evet, bunu söyledik, bunu, bunu, bunu biz yazdık, çizdik, söyledik. Reddedildi.
Resmi rakamlara göre, resmi rakamlara göre elli binden fazla insan öldü.
Evet, evet. Ha dolayısıyla yani biz biz insanımızı da seviyoruz, ülkemizi de seviyoruz ya. Benim fikrim ne olur, zikrim ne olur? Siyasetle de bir ilgim yok. Bugüne kadar bir kişi çıkıp da sen siyaset yapıyorsun diyemez. Doğru neyse doğruyu söylüyorum. İnsanımı seviyorum, insanımın can güvenliğini önemsiyorum. Deprem bu AK Partili, bu M H P'li, bu C H P'li ayırmıyor.
Hepsini öldürüyor.
Biz göçük altından insan toplarken hüviyetlerine bakmıyoruz ya. Ya artık vazgeçelim. Yani birlikte hükümetle, yerel yönetimlerle, halkla, bilim adamlarıyla bir araya gelip bu kadar üniversitemiz var. Bize yazık, yakışmıyor. Ya bak e, Sorel, iki bin dokuz, iki bin sekiz, iki bin yirmi iki ya, sene iki bin yirmi üç. Şili'de, Japonya'da depremler oluyor. Büyüklüğü ne biliyor musun?
Evet.
dokuz küsur, dokuz küsur.
dokuz küsür.
on kişi tesadüfen ölüyor. on kişi. Sen şimdi bak görüyorsun elli binlerden fazla insan gömüyoruz biz buraya. Olur mu böyle şey ya? Yani insan isyan edesi geliyor.
Hani e, sizin az önce bahsettiğiniz zamanlardan dediniz ya, e, çok önceki yılları araştırıyoruz, buluyoruz. Hadi o zaman insanlar e, bilmiyordu e, nerede fay var, nerede nasıl deprem oluyor. Sonraki yıllarda işte e, yazılı olmayan e, tarih, yani işte dilden dile dolaşan o bölgede çok büyük deprem olmuştu. Ya da, ya da doğada bıraktığı izlerden e, yine onlara hadi çok itimat edilmediğini düşünelim. Ee, insanlar hayatını kaybediyordu, depremler oluyordu. Bugün az önce söylediğiniz nerede, hangi büyüklükte, ne kadar alanı etkileyecek, ne kadar kişi e, hayatını kaybedebilir, yapı stoğunun durumu, zemini hepsi biliniyorken bu kadar kişinin ölmesi bu neyle açıklanabilir? Yani çok mu zor? Yani çok mu masraf gerektiriyor?
Bu, bu bir sefer şu.
Burada bir hani böyle meşhur bir laf dolaşıyor ya siyasette büyük insanların dilinde. Hepiniz oradaydınız be deniliyor ya.
Evet.
Hepimiz oradaydık, ben de dahil. Hükümeti de,
Muhalefeti de.
muhalefeti de, bilim adamı da, halkın kendisi de. Şimdi ben şunu diyorum, benim iki buçuk milyona yakın takipçim var. Ben Maraş'a deprem geliyor dikkat edin demeye başladığım sene, ta üç beş sene önceden bağırdım. Hiç mi halkım duymadı ya? İki buçuk milyon insan beni takip ediyor. Hiçbir duymadı mı? Ben, beni arıyorlar. Arıyorlar. Hep duyduk hocam. Her söylediğini duyduk. Videolar da var. E ne oldu peki? Bir gün gördün mü halkın çıkıp da yerel yönetimlerden can güvenliğini talep ettiğini, yani kavga gürültü ederek değil ha, demokratik anlamda. Millet olarak, vatandaş olarak depremde can güvenliğimizi sağlamanızı istiyoruz.